Selamlar herkese. Garip bir maçla karşınızdayım. Sıralı maçtayız. Tanka yer verdik. Yok ben orman gitmek istiyorum dedi. Öteki tank aldı. Dedi ben XP oynayacağım tankla. Franco mu oynayayım? Tigreal mi oynayayım? Ben ADC alırken son saniye birisi gitti ADC aldı. Yani <laughs> karşınıza inanılmaz garip bir maçla çıktım arkadaşlar bugün de. Şimdi arkadaşlar ben size bir duyuruda bulunmak istiyorum. Duyurum şudur. Gel buraya gel. Bir öfkeye basayım da bir vurayım. Şimdi benden sürekli bir videoda iki tane maç istiyorsunuz değil mi? Ben de müsaitlik durumuma göre çekiyorum illaki. İşte örnek veriyorum 3 gün tek maç atıyorum. 3 gün çift maç atıyorum. Şöyle bir şey yapalım. Benim de zaten beğenilerim bayağı bir düşmüş durumda. Videoya girdiğimde sizden 2K like isteyeyim. 2K like bu arada çok az bir like. Bir dakika şu adamları bir takasıma gireyim. Yana bakar mısın ya? Ciddi olamazsın değil mi? Neyse base'e gideceğim. 2K like fazla bir şey değil. Zaten ortalama izleyen 10 kişiden bir kişi her türlü like atıyor. Bu 2K like'ın gelmesi için de ortalama izleyen 10 kişiden 2 kişinin like atması lazım. Yani yarı yarıya bile bir rakam değil. O gün videoya 2K like gelirse ben de ertesi günün videosunu çift maç yapacağım. Bilginiz olsun. Hem de bana da bahane olmuş olur. İstikrarı da sağlamış olurum. Söz verdiğimden dolayı. Bu arada bu videoya 2K like gelirse yarınki videomuzda 2 tane maç olacak. Öldüm bu arada ben. Yapacak bir şey yok. Saber. Mükemmel metanın mükemmel hero'su. Şimdi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Kritik yapalım direkt. Çünkü öfkem var. Öfkeyle girdim. Farklılık olsun diye. Daha doğrusu takımda 2 ADC 2 tank olduğundan dolayı öfkeyle girdim. Çok güçlü olmam gerek. Abi o adam orada ölmedi ya. Çok kötü oldu ya. Ya bak şimdi gelmiş burada bize şey yapıyor ya. Endi dürtüyor bizi ya. Öfkeyle saldıracağım birazdan. Aa regen bastı. Kötü oldu bu. Yetenek kaçırırsa atlayacağım üzerine.
Abi W yapma. Vur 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 vur. Güzel. Güzel oldu. Şimdi oldu işte. Umarım Saber gelmez. Aşağıda Saber gördüm. Franco geliyor bize. Çıkalım. Aldık killimizi zaten. Kritiğimizi çıkalım. Bir can çalması pençeleri yapılabilir. <laughs> Dövüyorlar mı aşağıda? <laughs> Bir ADC iki tank. Franco bende. Abi yapmayın ya. Şu olayı hiç sevmiyorum gerçekten. Aşağıda böyle vurdurduktan sonra direkt bana geliyorlar ya durmadan. Ben de bu arada Franco. Hareketlerinden belli yani.
Ulti kullanıma hazır. Benimle gel.
Şimdi Franco bekleyecek, bekleyecek. Birazdan Saber da gelecek. Muhtemelen. Ha, geri gitmiş. Güzel.
Koş Leo, koş. Ya. Ha. Ya. Zırhını kuşanmama izin ver.
Arkadaşlar giderseniz keseriz onu.
Gazabımı kaldıramaz.
Burada. Güzel. Farmlamaya devam etmeliyim.
Kaçamazsın. Yoldayım. Beni bekle. Birlik olalım.
Tamam, kritiğimiz bitti. Şimdi bir de asın pençelerini alalım. Öfkeli çok güzel gidiyor. Anlık böyle basıyorsun birebir de direkt hem canın doluyor. Hem zaten birebir de asın pençeleri her türlü daha iyi. Atak speed'den feragat ediyoruz. İlhamla da tamamlamış gibi bir şey oluyoruz.
Kaplanım uzun yıllardır benimle.
Yeni dürtmesine izin vermemek zorundayım. Eğer izin verirsem direkt koridorda geri düşerim. Ben zaten gold olarak üstünüm, 300 gold. Üstünlüğü vermemem gerekli. Trinity'nin mevzusu zaten bu. Bak Q'sunu kaçırdı. Q'sunu kaçırdı. Direkt itliyorum. Direkt itliyorum. Yatıyorsun kardeşim aşağı, tamam mı? Normal şartlarda dönmesi lazım bu arada. Yapacağı hani izleyeceği adımları bildiğim için
Benimle gel.
rahatlıkla ezebiliyorum işte.
Düşman kaplumbağayı katletti. Savaş büyüsü Kaplanım uzun yıllardır benimle.
Build'im farklı. Böyle iritellerden kolay kolay görebileceğiniz build değil. Benim oyun tarzımla çıktığım build'ler zaten farklı arkadaşlar. Yani herkes bence pek denemesin.
Zırhını kuşanmama izin ver.
Yani en azından bir klasikte oyun tarzınıza uygun mu bir bakın. Ondan sonra sıralı maçlarda deneyin.
Birlik olalım. Koş Leo, koş!
Her böyle videoda farklı farklı build'ler çıkmamın sebebi tamamen böyle maçın gidişatına göre kafamda kurguluyorum. Şöyle olursa böyle olur diye. Ondan dolayı arkadaşlar videolarımda build'ler farklı oluyor. Yani direkt bir videodan build'i görüp almak çok mantıklı bir hareket değil. Bunu bazı arkadaşlarımız yapıyorlar. Mükemmel bir hero'sun sen bu arada. Cidden 4K gold'um var. Tek at direkt. Hero dengesini tasarlayan arkadaş ofiste çay içiyorsa içmiyorsa hiçbir şey bilmiyorum bu arada.
Saldırı altında.
Güzel. Leslie ne yapıyor aşağıda? Kaç kaç gidiyor? 2 kill almış.
Kaçamazsın.
Tamam, onu da ben alayım. Bölüşelim. Kardeş payı yapalım. Farmları alalım. Gel gel gel.
Takımın bir kule yıktı. Gazabımı kaldıramazsın. Birlik olalım. Takımın bir kule yıktı.
Toplan.
Zırhını kuşanmama izin ver.
Bir düşmanı katlettin. Kuleniz yıkıldı.
Lord'u indirelim.
Bence 12 ya. Bence 12.
Benimle gel.
Alalım neyse, yukarıdaymış Saber. Vur. Vur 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 vur.
Gazabımı kaldıramaz. Takımın lordu katletti. Seri katil. Birlik olalım. Kuleniz saldırı altında. Kaplanım uzun yıllardır.
Kanka XP itlemen lazım.
Saldır. Benimle gel. Toplan. Zırhını kuşanmama izin ver. Takımın bir kuleyi. Savaş büyüsü hazır.
Ah be, bir tane düz vuruş atsaydım.
Kaçamazsın.
Range yetmedi. Ucundan sıyırdı ya.
Geri çekil. Koş Leo, koş.
Giyeceksin. Dikkat et.
Benimle gel. Geri çekil. Birlik olalım. Toplan. Koş Leo, koş. Düşman katledildi. Buraya kadar. Kaplanım benim.
Burada burada Saber orada. Saber çalıda. Abi o Saber'a gitmeleri lazım. Kullandı mı ultiyi?
Katil.
Güzel.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Buraya kadar.
Pozisyon bakıyorum da yok ki.
Bir kuleyi yıktın.
Bu farmları alalım. Bari illa bastık.
Geri çekil.
Toplayalım tüm farmları.
Geri çekil.
Kaç kaç kaç, öleceğiz yoksa. Kaç baba.
Gazabımı kaldıramaz.
Peki yemeyelim.
Savaş büyüsü beklemedi. Kaçamazsın. Ulti kullanıma hazır. Savaş büyüsü hazır.
Savaş büyüsü hazır. Ulti kullanıma hazır.
Şunun mavisini çalalım. Yukarıda zaten. Al baba, topla topla. <clears throat> Ona da gidebiliriz.
Tamam.
Abi Lord'a dönebiliriz aslında şu anda bak. O Lord'u Nathan almasın ha.
Kana susamış.
Ninja Lord yapabilir atak speed'le. Bak bak nasıl biliyorum, nasıl biliyorum ya.
Lord'u indirelim. Benimle gel. Kana susamış. Harika oyun.
Ah, Franco Lord kesti. Yapacak bir şey yok. Onların da görmesi lazım yani. Oyunda ses kasma diye bir olay var. Tamam, öldü.
Harika oyun. Durdurulamıyor.
İtleyelim botu bir tur. Mid'le tapın da itlenmesi lazım. Tap itliyorlar zaten. Şu mid'i bir tur itle bakayım. O milyonlar ilerler çünkü. Baba direkt kile koşmayın. Gözünüzü seveyim ya. İtlesene şu midi ya.
Kaçamazsın.
Değil mi de? Hadi.
Gazabımı kaldıramazsın. Bir kuleyi
Az kaldı. Doğru de bitecek.
Kuleniz saldırı altında.
Yediğim hasara bak. Bu da bana geliyor.
Kuşanmama
3 kişi bende abi. Ciddi ciddi bende ya 3 kişi. Oğlum bir sal ya. Hala geliyor ya. Tamam ha. Ah. Ah bak kestin şu anda. Yakaladım beni. Burada adam.
Kuleniz saldırı altında.
Doğru rüzgar olsa baitlerdim. Keserdim onu da. Orada. Yerlerde.
Birlik olalım. Ulti kullanıma hazır. Benimle gel. Ulti kullanıma hazır. Büyüsü beklemedi. Zırhını kuşanmama izin ver. Koş Leo, koş!
Aa bu ne yapıyor?
Ezip geçti. Durdurulamıyor. Birlik olalım.
Valir var ya mahvetti, yürüyemiyor. <laughs> Herkes sürüne sürüne geri çıkıyor.
Lord'u indirelim. Geri çekil. Lord'u indirelim.
Lord'a gelin Lord'a. Gel Lord'a. Tanklar gelin bakayım. 2 ADC 2 tank.
Kaçamazsın. Takımın lordu katletti. Yoldayım. Beni bekle. Yıllardır benimle. Kaçamazsın.
Geliyorum lan. Geliyorum geliyorum geliyorum. Abi bizim iki tank var ya direkt araya alıyor adamları. Saber de orada bizi bekliyor tabii. İki tane ADC var. Saber alırsın.
Benim.
Ama karşına iki tane tank çıkar. Hadi bakayım.
Ulti hazır değil. Savaş büyüsü beklemede.
Tanklar koruyun bakayım. Biri ön tarafı biri arka tarafı korusun.
Kuleniz saldırı altında.
Of. Oo, o ne? 7 lordu bir saniyede yedi. Karşıda da 2 ADC var. Bak bu detayı unutmuşum. Karşıda da arkadaşlar lig mistiktir bu arada, haberiniz olsun. Bunların yarısı mistik 3-5, yarısı zafer. Ortaya karışık yani. Her milletten insan var şu an. Öleceğim, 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 öleceğim. Ölmedim. Ölmedim. Lan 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 lan. Öleceğim, öleceğim. Ölmeyeyim, ölmeyeyim. Can çalı çalı. Allah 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 Allah. Allah'ım bana güç kuvvet. Yeter, yeter artık vurma. <laughs> Can çalmaktan bir hale geldim. Kuleyi alayım bari. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Ben maçı bitiririm. Zaten maç biter. Ne yapabileceksin ki Valir'le? O kadar milyonlara karşı değil mi? Yalnız adam bana vuruyor ben can çalıyorum. Adam bana vuruyor ben can çalıyorum. Orayı geri sarın izleyin baba bir daha. Kaç k can doldurdum Allah bilir.
Baya garip bir maçtı ya. 2 tane ADC bizde, 2 tane ADC onlarda. 2 tane tank var. Böyle herkese beğeni atalım. Bugün de böyle garip bir maçta karşınızdaydım. Evet, güzel hasar vermişiz. İyiydi ya. Başarılıydı yani. Bir tane ADC'nin de 2 ADC ile karşılaşması tuhaf bir video oldu. Evet arkadaşlar, videoda anlattığım gibi artık bundan sonra videolara her gün 2K like gelirse ertesi günün videosunda çift video sözüm olsun. Bu videoya 2K like gelirse yarınki videoda 2 tane maç olacak. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğeni atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Hatred is now my companion.